Meselesi olan
Dayı. Ne yapalım?
He?
her yerde.
Anne
Ne yapabildik? Hep öldüler.
Sincan Belediyesi ve Türkiye Basın Federasyonu işbirliğinde yapılan törende AK Parti Tanıtım ve Medya Başkanı Faruk Acar konuştu.
Sahip çıkamadık onlara. Çıkmadık.
Gazeteciler için dikilen her ağacın adalet
Anne kamera açık tamam.
Nereye çıkar?
Oyun oynuyorum. Burada oyun oynuyorum canlı yayında.
ve meyvesi olacağını söyledi.
Tamam anne.
Bir
Tamam oğlum.
Ses geliyor mu oraya o zaman?
Aha.
gerçeği saklamak için canlarını ortaya koydular.
Ercan ne yapıyorsun?
İsrail bu emeği sizi susturmak istedi. Ama onlar mum gibi bir fidan gibi toprağın içine dönüp yeniden yeşeren bir gerçeğin temsilcileri oldular.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun Ercan?
Törenin ardından fidanlar toprakla buluştu.
Bir dakika.
Filistinli gazeteciler fidanlığına Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan adına da fidan dikildi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı yüz yılın konut projesinin ayrıntılarını merak edenler CİMER'e başvurdu. CİMER'e projeye ilişkin detayları soran, soran yüzlerce vatandaş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da teşekkürlerini iletti.
Başvurunlarla birlikte inşaat çalışmalarının da startını vereceğiz.
Oğlum.
Ne? Pardon anne.
Ne diyorsun?
İsrail, CİMER'e yüzlerce başvuru yaptı.
Pardon.
Konut projesi için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Özür dilerim.
Burada giden gelene biliyor musun?
Metrlerce yükseklikte zemin arasında bir işçi düştü, dengesi kurtarılmaya
Anne hoş geldiniz arkadaşlar. Beyza hocam.
Korkutan kaza İstanbul Bahçelievler'de meydana geldi. Plaza inşaatında çalışan işçiler mesaideydi. Bir grup çalışan binanın cephesinde yük asansörüyle yukarı çıkıyordu. Tam o sırada halat
Ana adam halat kopmuş bak yük asansörü.
Asansör katlardan birine çarpıp havada asılı kaldı. O an bir işçi dengesini kaybetti. Aşağıya düşüp ağır yaralandı. Diğer yedi işçi metrelerce yüksekte ölümle burun buruna geldi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Zamana karşı yarış başladı. Titizlikle yürütülen çalışma sonucu işçiler teker teker kurtarıldı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri kazanın nedenini belirlemek için inceleme başlattı. İlk incelemelere göre halatın aşırı yüke dayanamadığı tahmin ediliyor.
Talimat varmış şerefsiz.
Hı.
Yeter ya.
Şu çıktı.
S K P'nin yirmi altı finaline hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar canlı yayına. Hadi bakalım.
Hastane içi ve bahçesinde gözaltına alınanlar serbest bırakıldı. Kampüsteki olaya karıştıkları iddiasıyla gözaltına alınan beş öğrenci tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Hı, devam ediyor, tamam.
Ancak hakim serbest bıraktı. Maskeli, palalı kişilerin adliyedeki işlemleri sürüyor.
Bunu izleme lan.
Tarikattaki miras kavgasında silahlar patladı.
Bu Fox T V'yi izleme ya.
Bunu izleme lan. Manyak mısın?
Tarikatta miras kavgası çıktı, silah çekildi. Menzil tarikatı üyelerinin kavgasında biri ağır, dört kişi yaralandı.
Bu Fox T V'yi izleme dedik sana.
Bunu izleme diyorum bana.
Mavi takımda Z yaptı.
Bu bunu da izleme.
Doğru mu?
Doğru.
Bir yandan içerik üretiyor.
Haberler okuyordum. on dört yaşındaydım sanırım. O zamanlar sosyal medyayı çok seviyordum. Kazakistan'daydım.
Ömer daha on sekiz yaşında sosyal medyada tam yetmiş milyonluk bir kitleye ulaştı. Öyle ki onu buraya tarzı getirdi. Önüne koyduğu bu bayrakların içinde önce bir seçim yapıyor.
Ee,
Bir bayrak seçiyor. O çıkan bayrak hangi ülkeye aitse o ülkenin diliyle konuşmaya başlıyor. Mesela şu anda Rusya çıktı.
Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Омар.
Ciao Italia, parliamo.
TikTok'u yükledim ve video çektim. Sadece yedi yüz izlenme aldı. Ben de çok mutluydum. Herkese gösteriyordum.
İzlenme oranı zamanla yüz milyonlara ulaştı.
Günde sanırım kırk ya da elli video falan çekiyordum.
Bayrakların içinden biz bir bayrak seçelim. Biraz dolaşalım. Şu ülke olur.
On dikkat. Hayallerim bir tane Yana, Martı ve Kazakistan.
Türkiye'ye neden geldin peki?
Hem üniversite okumak hem de en büyük hayallerimden birini gerçekleştirmeye olmuş oldum. Bayağı hayalim ve şimdi o alanda ilerliyorum.
Sevdiklerinizle fotoğraflarınızın üç boyutlu birer bibloya dönüştüğünü hayal edin. Dijital tarama cihazlarıyla yapılan anı maketleri oldukça seviliyor. İşte şimdi gelin o gerçekçi figürlerin nasıl yapıldığına göz atalım.
Üç boyutlu tarama cihazımızla sizin bir dijital kopyanızı oluşturuyoruz. İstedikleri projeleri bir figür haline dönüştürebiliyoruz.
Defneciğim heyecanlı mısın? Heyecanlıyım.
Unutulmaz anılar, fotoğraflar artık sadece hafızalarda kalmıyor, üç boyutlu tarama cihazlarıyla eşsiz figürlere dönüşüyor.
Burada şu an seksen kamera var. Sadece bir saniye içinde sizin eş zamanlı bir fotoğrafınızı çekip dijital ortama kopyanızı oluşturuyor.
Gerçeklikle yaratıcılığı buluşturan yeni nesil fotoğraf deneyimi üç boyutlu anı heykelleri kişiler bu fotoğraf kabininin içine giriyor. Fotoğrafları çekiliyor. Ardından bir takım işlemlerden geçtikten sonra
O ne?
Tablet.
kişinin kendi bibloları
Canlı yayın.
Hmm.
oluşturuluyor. Bizler de şimdi bu fotoğraf kabininin içine gireceğiz ve bakalım bizleri neler bekliyor. Ürünümüz altı saatin sonunda üç boyutlu dijital baskı cihazından çıktı. İşte bu hali aldı. Şimdi ise sıra temizlemede.
Kirlemeden sonra da lanetleme işlemi yapıyoruz.
Tabii şimdi soyma işlemi de ben de İsmail abiye şöyle bir fon vermiştik. Bence gayet güzel. Şimdi bizi soyacak. Gerçek değil mi
Şu an solüsyon makinesini yapıyoruz.
Sonra
Buralarda kalan pürüzlerin tamamen giderilmesini sağlıyor.
Sıra abiler biliyor musun?
He. Aha, trans, trans, taksiye bindiler. Sıra abi. Sıra abi diyorum.
Sıra abiler benim taksiye mi Bütün işlemler tamamlandı.
Bir yere gittiler.
Üç boyutlu figürüm hazırlandı ve bence çok güzel oldu.
Şey gitmişlerdi, neydi? O, neydi anne? Sahile.
Eskiden gözleri kimse görmeyen iki adam polis otosunun üzerinde birbirlerine girdiler.
He?
Resmi aracın üzerinde dakikalarca süren kavga görenlerin Babam
Ne yapıyor anne sen? Tavuk ne kadar kaldı anne?
Az kaldı. Ne yapacağız?
Bak polis arabasını çekiyor.
Sıksana biber gazını. Sokak ortasında, hatta polis aracının üzerinde birbirlerine girdiler. Asayiş Berkemal adlı sosyal medya hesabından yayınlanan görüntüler İstanbul Bağcılar'da kaydedildi. Kavgayı gören şaşkına döndü çünkü bu kez yumrukların konuştuğu adres resmi ekip otosunun kaputuydu. Sıksana biber gazını! Ayrılın diyerek öfkeli kişileri uyaran polis telsizle destek istedi.
Allah Allah.
Trafik polisi ve vatandaşlar öfkeli gençleri ayırmaya çalışırken öte yandan yardım çağrısı devam etti.
Hayatımıza yeni bir kavram girdi. Flört yorgunluğu. Özellikle gençler yeni biriyle tanışmayı yorucu bulmaya başladı. Uzmanlara göre ise sebebi bakın nedir? Flört yorgunluğu diye bir kavram duydunuz mu?
Vallahi hiç duymadım.
Evet, duydum.
Flört yorgunluğu.
Yok, daha önce hiç duymadım. Flört etmek çok yakın değil. <laughs>
Bence akşam şu gidelim. İstersen de bir zahmet plaka vermeyelim ama.
Eskiden aşk sabır isterdi, şimdi ise parmak uçlarıyla başlıyor ve bitiyor.
Sevgi sevindik.
<laughs>
Konuşalım.
Kimi artık yeni biriyle tanışmak istemiyor, kimi ise tükenmiş hissediyor. Hatta bu durumun adı bile kondu. Flört yorgunluğu. Hiç flört etmekten sıkıldın mı?
O da şerefsiz.
Yok, ben de sıkılıyorum.
Ha?
Flört etmeyi seviyorum yani.
O da canavar.
O da mı öyle?
Bilmiyorum ya açıkçası.
Hı hı.
Nereden gidiyor?
İnsanlarla tanışmaktan, aynı sohbetleri yapmaktan, yeni bir ilişkiye başlamaya
Hani polislere taş attılar, balta çektiler, şey yaptılar ya.
Ha.
çalışmaktan artık duygusal olarak yorulmak diyebiliriz.
Onlara destek çıktı.
Ama dijital dünyada büyüyen gençler bu
Bu ülkenin
Ferdi
yorgunluğu
ekmeğini
Tayfur'la mı evli Beyza?
daha erken yaşıyor.
Yo.
Türkan Şoray.
Hangi renkten hoşlanıyor, hangi yemeği seviyor, nerelere
O kimseyle evli değil.
O kimden evli?
gitmeyi sever, kaç yaşında, hangi burç?
Cihan Ünal'la evliydi bir ara.
Yani bu sorulardan artık
Gökhan Güney.
Cihan Ünal.
bence
<laughs> Gökhan Güney de yani.
Cihan Ünal'la.
Bu konudan ben de çok mağdurum.
He.
Tabii ki bir süre sonra
Ondan sonra
Bundan sonra
sıkıcıdır aynı şeylerden bahsetmek.
boşandılar mı bilmiyorum ben. Bir kızı var ondan işte o kadar.
Kendini her önüne gelen insanla konuşursa illaki böyle bir yoruma girer.
Yağmur diye.
Uzmanlara göre bu kavram özellikle Z kuşağında ortaya çıkıyor. Dijital flört uygulamaları ve sosyal
ha, Necla Nazır değil mi Ferdi Tayfur'la evli?
Evet.
medyanın getirdiği seçenek bolluğu da insanları ilişkilerde sabırsız ve yorgun hale getiriyor.
Sen aynen değil karısı var oradan.
Bu seçenek bolluğu bir noktadan sonra kafaları karıştırıyor ve insanlar artık ilişki kurmaktan bile uzaklaşabiliyorlar. Bu da ilişkilerde sabırsızlık, güvensizlik ve bağlılık sorunlarına yol açabiliyor.
Sosyal medya yüzünden herkes onunla bununla konuşabiliyor. Artık kimseye güvenimiz kalmadı.
Çünkü şu anki dönemde kimse bir kişiyle flört etmiyor.
O Eymen gibi tablet alacağım ya.
Herkesin aklında dört beş flörtü var.
Ha.
Tableti ben köye eletirim onun.
Her tanışmayı bir ilişki fırsatı gibi
Evet, köylerde fotoğraf çekersin ha.
Ee,
görmek, bir insanı tanıma
Neyine?
tabletim ne?
deneyimi olarak görmek gerekiyor.
Kamerayla.
Bunu yaşamamak için biraz
Köylerde fotoğraf mı çekecek?
Aha.
durup kendimizi tanımak,
Ne zaman?
Tablet alacağım ya lan hani şey Eymen'inki gibi.
ne istediğimizi düşünmek çok önemli.
Ercan, fotoğraf şeysi değil mi tableti?
Normalleştirmememiz lazım.
İnternete bağlarsan çeker.
Gerçek aşk bulana kadar
İşte
İnternetsiz çeker mi?
savaşmaya devam edeceğim.
Çeker mi Ercan?
Karadağ'da bir gencin bıçaklanması üzerine karışıklık ve çok sayıda Türk vatandaşı gözaltına alınmıştı.
Cansel Eymen'in internetine bağlanıyor öyle yapıyor. Ay e ne?
Bazı gruplar ırkçı söylemlerle
Eymen Cansel'in internetten bağladı.
Hı hı.
suçlandılar ve tüm bu gelişmelerden sonra Karadağ Türklere vizesiz seyahati kaldırabileceğini açıkladı.
Çaplı saldırı diplomatik krize yol açtı. Karadağ.
Karadağlı bir genç bıçaklandı. Korkunç saldırı Türkiye ve Karadağ arasında diplomatik krize yol açtı.
Karadağ neresi ya? Azerbaycan mı?
İki gün önce başkent Podgorica'daki bir mekanda kavga çıkmış, bir kişi
Azerbaycan'da
Azerbaycan'da değil ki o Kara...
bıçaklanmıştı. Onu yaralayanların Türk olduğu iddiası ülkede karışıklığa yol açtı.
Azerbaycan'da Karabağ.
ırkçı sloganları attılar.
Protestolar düzenlendi, ırkçı sloganlar atıldı. Çok sayıda Türk vatandaşı gözaltına alınırken Karadağ hükümeti Türkiye'ye uygulanan vizesiz seyahat hakkını geçici olarak askıya almayı gündemine koydu. Dışişleri Bakanlığı hemen harekete geçti. Hakan Fidan Karadağlı yetkililerle görüşüp Türk vatandaşlarının güvenliğine ilişkin güvence aldı. Tansiyon henüz düşmedi. Türklere ait işletmeler hedef alındı. Karadağ polisi yeni bir saldırı hazırlığında olan bir grubu gözaltına aldı.
İngiltere'de şok eden bir hırsızlık yaşandı. Bir mağazadaki A T M iş makinesiyle yerinden söküldü ve kamyonete yüklenip çalındı.
<laughs> Hırsızlığı artık hani kolay kolay teknoloji.
İş makinesiyle A T M
İş makinesiyle camı
Anne.
Hı?
çerçeveyi kırdı, A T M'yi çalıp kaçtı.
Hırsızlığı artık da şeyle hırs.
lan arabaya koydular A T M.
Çalışanlara durgunluk veren olay
Amerika'da mı bu?
İngiltere.
İngiltere'de yaşandı. Mağazadan A T M'yi söktüler. Şimdi de gidiyorlar. Bir iş makinesi ve kamyonetle geldiler. Mağazadaki A T M'yi etrafı kıra döke yerinden söktüler.
Ulan millet gavurun, gavurun Müslümanı bu da az ya.
Paşam, yapabilir miyiz?
Yaparız.
Orduyu da size ekmeğiniz demek.
Az sonra yeni bölüm Bahar.
Ya dur bu reklam kalsaydı ya.
Neyiniz varsa onunla savaşacaksınız.
Güzel reklam anne. Reklam yapmışlar yarın yirmi dokuz Ekim ya. Neydi?
Ercan durum dört sıfır olmuş.
Ne kadar önemli.
Ne?
Maç.
seksen altıncı dakikaymış daha.
Bu maçı anne bu.
Ha?
Neydi baba? Ee, hangi neydi?
Türkiye Kupası.
Hangi takım oynuyordu unuttum ben.
Oraya yazıyor, oku bakayım. Sen okudun da.
He, Erzurum Spor.
E var mı Ercan?
He, şey
En baş.
Sakarya Spor.
Evet. Evet, ne harfine başlıyor?
Yine, Göl.
Ha?
Yine Göl.
Ha, aferin.
Yine Göl.
Bakmayın lan. Nasıl okudu bu?
Okudum anne, ben okurum. Ben bunu izliyorsa o sevinirim.
Sekerek oyuna devam ediyor Mustafa Mete. Ara pası.
Anne banyo e, yapmam lazım.
Niye?
Dershaneye gideceğim ya cuma günü.
Yaparsın cuma günü. Şimdi yapacağım.
Yok. Ayıp şey mi bu Allah. Uçağa bak anne ne güzel. O dün uçak nasıl gidiyordu biliyor musun? Şeyde, o yağmurda değil mi anne?
Neyse mutluluğu diğer arkadaşlarım.
Ama bizim bakkalda bak bayrak satıyorlar.
Ne?
Kağıttan.
Yine boş durmuyor. Cezadan kaçmak için bu kez farklı bir yöntem buldular. İlanlarda fiyat düşük görünüyor. Ancak satıcıya sorulduğunda fiyat bir anda yükseliyor.
İnternetteki ilanları atmıyoruz. E, aradığımız zaman bize ekstra talepler, e, bedeller talep ediyorlar.
Diyen araç bu kurumdan kullanıma sokulamaz. Bu kuralı ihlal edenlere para cezası uygulanıyor. Örneğin bu ilanda fiyat iki milyon dört yüz yirmi bin lira yazıldı. Ancak alıcı satıcıyla iletişime geçtiğinde fiyat bir anda iki milyon yedi yüz bin liraya yükseldi. Yani iki yüz seksen bin lira zam yapıldı.
Aradığınız zaman size diyor ki yüz bin lira, iki yüz bin lira uçuk, e, hani olmayacak rakamları daha.